Merhabalar, bugün Gönüllü Mutfak'tasınız. El açması börek yapıyoruz. Ee, bu börek için üç su bardağı su, tuz ve şeker karışımına yaklaşık sekiz su bardağı kadar da un ilave ettim. Ve şöyle yumuşak, güzel bir hamur elde ettim. Daha sonra şimdi bu hamuru şöyle önce ortadan ikiye ayıracağım. Ondan sonra bunları da şöyle şu şekilde bezelere ayıracağım. Ve daha sonra yuvarlayıp açacağım. Şöyle. Bu bezeleri yaparken büyüklerini küçüklerini eşit bir hale getirerek bezelerime şekil vereceğim. Ve daha sonra da oklava yardımıyla böreklerimi açacağım. Ben bugün ıspanaklı bir börek yapıyorum. Şekil verirken öncelikle hamurumu şöyle aşağıda topluyorum. Daha sonrasında şöyle ellerimi kavisli yapıp şu şekilde elimin içinde yuvarlıyorum. Şöyle ve böylelikle ona yuvarlak bir beze formu vermiş oluyorum. Ve daha sonrasında tüm bezelerimi hazırlamış olacağım. Gördüğünüz gibi şu şekilde şekillendirmelerimi yapıyorum. Şekil verdiğim hamurlarımı şöyle bir kaba alıyorum. Üzerlerini örteceğim ki kurumasın. Bu aşamada ben de bunu güzelce oklava yardımıyla açacağım. Bu arada kurumasın diye bunun üstüne de temiz bir bez örttüm. Biraz un serpeyim bezemin üzerine. İyice unladıktan sonra artık oklava ile bunu büyütebilirim. Şu şekilde çevire çevire ve unlayarak ilk önce belli bir büyüklüğe ulaşmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurum şöyle bir servis tabağı büyüklüğüne geldi. Artık dolamaya başlayabilirim. Oklavamı şöyle yan koyup şöyle katlıyorum. Kendime doğru çevirip şöyle hafifçe üzerine bastırıp tekrar yan bir şekilde atıyorum. Tekrar böyle yan tutuyorum. Katlıyorum. Kendime doğru çeviriyorum. Üzerinden parmaklarımı şöyle geçirerek tekrar bırakıyorum yan bir şekilde ve açıyorum. Tekrar yan koyuyorum oklavamı, doluyorum. Kendime doğru düz hale getirip şöyle parmaklarımı üzerinde gezdirip yan bir şekilde fırlatıp açıp tekrar bu şekilde hem yufkam tam anlamıyla yuvarlak olarak açılacaktır.
E, şekli de düzgün olur. Her seferinde de her tarafını oklavayla açmış ol- olacağım yani bu şekilde. Ve bu şekilde büyütmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yufkam açtıkça büyüyor. Böyle yan şekilde koyup kendime doğru çeviriyorum oklavayı. Üzerinden parmaklarımı geçirip yan bir şekilde açıp tekrar bırakıyorum. Hiçbir şekilde acele etmeyin. Ee, bu şekilde döne döne aslında her seferinde yufkamızı döndürmüş oluyoruz bir açına. Şu şekilde ve yan açtım. Bakın her açtıkça büyüyor aslında. Şöyle yan olarak doladım. Kendime doğru çevirdim. Parmaklarımla şöyle üzerine gezdim. Ara ara da unlayarak hamurumuzun yapışmamasını sağlıyoruz. Ve tekrar yan bir şekilde. Bakın görüyorsunuz her açtıkça yufkam büyüyor. Hamurumuzu iyice iyice açtık ve şimdi yağlıyoruz. Güzelce hamurumuzu yağladıktan sonra iç harcını koyacağız. Ben bugün ıspanaklı bir börek yapıyorum ama isterseniz tabii ki peynirli, kıymalı, patatesli, neli seviyorsanız ya da evinizde ne varsa, aile bireyleriniz hangisini seviyorsa ona uygun güzelce ne börek harcınızı koyabilirsiniz. Evet, güzelce ne şöyle yağladım. Şimdi iç harcımı koyacağım.
Ispanaklı koyacağım.
Harcımı da böyle yaydım. Ben ıspanağımı soğan, e, salça ve baharatlarla kavurarak lezzetlendirdim. Siz arzu ettiğiniz gibi iç malzemenizi hazırlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle şu taraftan katlıyorum. Şöylelikle. Ve şimdi geri kalanını da şu taraftan katlıyorum. Çünkü çok kalın bir börek olmasını istemiyorum ben. Ve şimdi tam bu ortadan ikiye kesme aparatı yardımıyla şöyle hamurumu güzelce kesiyorum.
Böyle bir keseceğim.
Ve daha sonrasında şöylelikle katlayıp en son şekilde de şimdi bunu tekrar ortadan ikiye keseceğim. Ve böylelikle fırın tepsime ben bu şekilde koyacağım. Siz arzu ettiğiniz şekilde koyabilirsiniz, dolayabilirsiniz. Yuvarlak yuvarlak yapabilirsiniz. Bu tamamıyla artık sizin isteğinize bağlı. Ben bu şekilde tepsime bu şekilde dizeceğim hepsini.
Ben böyle
Bu sefer uzun uzun dizdim. Dediğim gibi istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Şimdi bunların üzerine güzelce ne sıvı yağ süreceğim. Ve ondan sonra fırına atacağım. yüz seksen derece ısıtılmış fırına atacağım. Ve iyice kızardıktan sonra böreklerim gördüğünüz üzere birazdan da size pişmiş halinde göstereceğim. Çıtır çıtır olacaklar. Evet. Şimdi doğru fırına gidebilir efendim. Böreğimiz fırından çıktı. Şimdi lütfen bu kısmı sesini duyun istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde Böreğimiz hazır. İnanın kıyır kıyır oldu. Çok da güzel oldu. Şöyle size bir tanesini de eğer yakından gösterecek olursam şöyle şurayı biraz daha keseyim. Ve şöyle şöyle şu şekilde de yakından göstermek <laughs> isterim. Pardon, düştü bu arada. Şöyle. Oh, çok da sıcak. Buyurun efendim. Şöyle kat kat bir böreğimiz oldu.